<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşıma ne gösteriyorum?
Blackpink posteri.
Evet, ilk olarak yani herkes yani Lisa hayran.
Sevmiyorum bu arada Blackpink. Yani sevenlere hayranım ama sevmiyorum.
Ya çok güzel ya.
Arkasında da var.
Jennie. Jennie var. Ama ön kısmı çok güzel gerçekten.
Evet bakın böyle.
Lisa.
Bu burada dursun, tamam.
Tabii ki de ya. İsmini tahmin etsene bunu.
Lisa mıydı? <laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
Bilmiyorum.
Rose bu.
Bilmiyorum arkadaşlar.
Ama şuradaki eyeliner gözükmüyor buradan çok.
Ne biliyorum ne de şey yapıyorum.
Ama şuralar çok güzel değil mi?
Evet, gözleri çok güzel. Bunu da böyle gösterelim, siz görmezsiniz eğer.
Arkasını da göster.
Arkası da şöyle.
Jennie var.
Çok güzeller.
Jennie. Burada da Jennie var. Yani çok seviyorum. Ya yine mi?
Lisa.
Yine Lisa. Lisa işte Lisa. <laughs> Lisa. Burada.
Arkası da bakın.
Ama şuradaki Rose. Ya bura çok güzel yani. Bence çok güzel çıkmış.
Bende de BTS şeyleri var ama BTS de sevmiyorum.
Evet, şimdi küçük şeylerde.
Sevenlere şeyim ama.
Neydi bunlar? Fotokart. Evet, böyle bir sürü fotokartım var. İlk olarak dur, arkası dönük seç. Arkadaşlar şöyle seç Sıla.
Seçiyorum. Şunu seçtim.
Rose. Ya çok güzel çıkmamış burada bence.
Bakın arkadaşlar. Evet, bu da güzel çıkmış.
Bence güzel çıkmamış, pek güzel. Hadi yine seç.
Şunu seçiyorum. <laughs>
Lisa. Bence burada çok güzel bir şeyle çıkmış.
Ben bunu sevmedim. Michael Jordan.
<laughs>
Bu da Lisa. Tamam, bunu da biliyorum. <laughs> Bakın, bakın, bakın.
Ya ama güzel çıkmış.
Evet, bu sefer güzel çıkmış. Şunu seçiyorum.
Blackpink dörtlü. Ama ya korona döneminde olduğu ne kadar belli.
Evet, bakın. Yes, Michael Jordan.
Jennie.
Rose. Rose.
Rose. Aynen gerçekten Rose diyorlar ona. Rose. Rose'nin anlamını biliyor musun?
Yok.
Gül. Lisa.
Bakın bu da güzel çıkmış.
Aynen Lisa.
Tamam, bu kadar da arkadaşlar.
Evet, bir tane böyle telefon arkalarına takılanlardan var.
Evet, bu da güzel yine.
Bir tane de böyle var. Bu çok güzel bence. Bak. Arka planı. Ama bu sade bir şeydi. Bunun üzerine yapıştı.
Fotoğrafı fazla kötü.
Evet.
Sonra dörtlü fotoğraflar yapacağım.
Neyse. Bakayım Blackpink. Arkası da böyle arkadaşlar bu arada.
Bunda evet. Ama ya şurada kötü çıkmış.
Güzel yani.
Arkası çok kötü çıkmış arka planı. Ama bu çok güzel çıkmış bence. Ama bunun arkasındaki arka plan.
Arka plan hayvanat bahçesinde çekilmiş gibi.
Evet. Sonra yine dörtlü. Bunun arkalı önü de çok seviyorum.
Evet güzel. Mesela bak ben şunu beğendim. Yüzüğünü de göstereyim size, çok güzel maşallah.
Hangisini?
Şunu.
Ha, Jennie.
Kafam kadar yani, biraz daha gösterseler de.
Yok, Jisoo. Ya tırnaklara bir bak Allah için, tırnaklara bak.
Metro.
Onlarla nasıl şeyinizi siliyorsunuz?
İt tırnakları.
<laughs>
<laughs> Şaka yaptım arkadaşlar, tamam.
Saygısızlık yapmıyoruz biz Blackpink'e. <laughs> Ama bak burada güzel çıkmış tırnakları.
Wow. Bu sefer sevdim. Aa, bunun arkasını gösterdim size.
Arkası da var.
Ha.
Gösterdim mi?
Bakın.
Yani bir tane var, en güzelini sona ayıracağım. Bakayım.
Wow, çok güzel. Arkadaşlar size de gösterelim öyle. Bu da güzel yine. Şu saçlar böyle çıkmasını başaralım. Başaralım.
Ani çekim. Burada güzel çıkmış. Arka.
Arka mükemmel.
Arkada da şey yapıyor. Bunu bir öğrenim. Basketbol topunu bana göstermeyin. <laughs> Burada kötü çıkmış yani.
Yes arkadaşlar.
Nasıl diyeyim? Bir tuhaf. Şimdi en tatlılarını sona ayırdım.
Sade.
En tatlılarını sona ayırdım.
Sade. Wow, çok tatlı. Arkası ve önü.
Bunlar kurus. Bak bunlar. Ya şimdi yaptığım resimleri göstereceğim. Ben yaptım hepsini.
Neyse arkası yok.
Neyse part 2'de yapalım bunu.